Evet, şu anda ben ne yapıyorum? Eldivenim, maskem. Neden bunları şöyle düzelttim? Evet, e, İstanbul'da e, internet haber stüdyolarına gelmek için dün gece e, İğneada, Edirne e, ve sonrasında Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçtim ve e, yorulduk da tabii ki. E, gözüme bir otel e, ilişti ve dedim ki ben bu otele gidiyorum ve e, no rezervasyon, rezervasyonum yok. Ee, acaba Covid on dokuz pandemi tedbirlerini nasıl aldı, hijyeni nasıl, personeli nasıl, e, gerçekten güvenle, sağlıklı bir şekilde kalabilir miyim e, gibi birçok soru tabii bir anda e, belirdi ve ilk girişte e, bir e, uyarı levhası, bir bayan ve böyle lütfen maskemizi takalım dedi. Hop, maskemi taktım, içeri girdim, resepsiyonda e, maskeli, güzel böyle bandını takmış bir e, gece resepsiyonisti. Buyurun hoş geldiniz dedi. E, ve e, dedim benim rezervasyonum yok ama otelinizde de kalmak istiyorum ama Covid on dokuz pandemi tedbirleri acaba nasıl yerinde inceleyip yaşayıp güvenebilir miyim, bu otelde kalabilir miyim diye kafamda hızlı bir şekilde düşünürken tak, ateşim ölçüldü. Ateşim otuz altı, gayet başarılı. Ondan sonrasında Sağlık Bakanlığımızın oteldeki e, işte Covid on dokuz pandemiyle ilgili alınması gereken tedbir, uyarı levhaları, işte tıbbi atık, çöp kutuları ve maske uyarısı, mesafe uyarıları, bir buçuk metre asansörü, girişteki işte rezervasyon yaptırırkenki kayıt detayları, odaya çıktığımdaki konulan tedbirler, bütün her şey o kadar ince hassasiyetle oluşmuş ki dedim ya no rezervasyon, gecenin yarısında ansızın yoruldum ama yorulmuşken tam kendimi böyle bırakıp da şöyle bir iki saat uyuyayım ve bugün sizlerle işte bu paylaşımları yapayım derken tam tamına sağlık tedbirlerini almış güvenli bir oteli e, bulmuş oldum ve bugün de zaten otelin genel müdürüyle bizzat tanıştım ve e, İstanbul'da Anadolu yakasında Kavacık'ta e, gerçekten e, Radisson E, müthiş, çok hoşlandım, çok etkilendim. Neden? Çünkü personeli e, çok iyi hazırlanmış, çok iyi tedbirini almış e, ve ben girdiğimde bütün detaylarla işte eldivenim, maskem, hijyen mendilim hepsini tek tek aldım ve her yer pırıl pırıl ve tedbirlerle ilgili e, tüm detaylar çalışılmış. Menülerinden tutun da e, Teknolojiyle ilgili tüm detaylara kadar temasın e, mümkün olduğunca e, aynı zamanda izole odası, ya düşündüm, wow dedim ya bravo, bizim sağlığımızı düşünüyorlar. Evet, bunu anlatırken niye anlattım? Çünkü Covid on dokuz pandemi sürecinde iş yaşamımızda, şehir dışına gittiğimizde e, konaklama yapmamız gerektiğinde bir yere e, girmemiz gerekiyor. Ama orada da sağlığımızı tabii ki e, pazarda bulmadık, canımızı pazarda bulmadık ve hepimizin sorumlulukları var ailemize, sevdiklerimize ve yaşama ve e, Rabbimin bize vermiş olduğu nefese ve e, yaşamdaki yolculuğumuza. Bu anlamda da dün gece böyle bir e, oteli de bulmak ve yerinde Covid on dokuz pandemi tedbirlerini almış, e, sağlıklı kal Türkiye'm dedirten bir otelde konaklamak da güzel oldu. Kendi yaşadıklarımdan detayları da e, bu videoda e, paylaşmış oldum. E, Alper Tekbaş Tatilde sosyal medya hesaplarından e, bizi paylaşmayı, beğenmeyi ya da beğenmemeyi ama izlemeyi ve birlikte çoğalmayı unutmuyoruz. Sağlıkla, tatil tadında kalın.